İsmail acaba nerede?
Kardeşi Hasan için çok üzülmüş ya.
Aa, evet. Buyurun efendim. Hmm, tamam, var. Evet evet tamam. Murat, sen e, şeye gidiyorsun. Telefon sokak no dokuza gidiyorsun. Tamam, ben gidiyorum. Ben geldim bu arada. Hoş geldin Eren. Evet, ben müşteriyi bırakıp geldim.
Kardeş Hasan için çok üzülmüş.
Niye? Aa, yine telefon. Evet, alo. Buyurun efendim. Tamam, tamam. Tamam. Can, sıra sende, sen git.
Neresi?
Menekşe Sokak, Saklıköy Mahallesi.
Çünkü Hasan'a araba çarpmış ama kim olduğu bilinmiyor.
Hadi gidelim. Tamer ve Baz, siz durakta kalın. Kayu ve Nur. Siz Kayu ve Nur, siz İsmail'i kaçırın.
Kayu ve Nur siz İsmail'i kaçırın.
Eğer bize bir şey olursa Banu ve Bulut, siz baş olacaksınız.
Tamam.
Tamam. İsmail ve Irmak neredeler?
Şu tarafa doğru gittiler.
Of, İsmail ve Irmak görün oldu mu?
Alo. Evet, İsmail Irmak gören oldu mu?
Evet, İsmail ve Irmak.
Alo, ne oldu? Hı, iyi iyi.
Ya görmediniz mi ya? Hadi kardeşim ya.
Görmediniz mi ya?
Üf.
Öf, hadi hadi.
Hadi ya, of. Nerede acaba ya? Bir de şunu arayayım.
Evet, neredeler ya? Şunu arayayım ya. Alo, İsmail'le Irmak kaçırılmış. Hı, tamam. Alo, İsmail'le Irmak kaçırılmış, tamam. Hı. Bir şey diyeceğim, onlar bir yerde görülmüş.
Nerede görülmüş?
<laughs> Şaka yaptım ha.
Of Tamer ya, tam şakacı veletsin ya.
Olamaz. Irmak'la İsmail'i kaçırmışlar. Hemen Vedat haber vermeliyim. Alo Vedat. Alo Vedat. İsmail ve Irmak'ı buldum. Adresi var. Zümrüt Mahallesi Serhat Sokak No yirmi iki Daire on bir. Hemen gelin. İsmail ve Irmak nerede? Şu tarafa doğru gitmişler. Hadi gelin. Murat, bir şey diyeceğim. Benim canım sıkıldı ya.
Evet evet benim de sıkıldı. En iyisi top oynayalım.
Hadi ya gel bir parti verelim.
Tam parti verelim.
Tamam. Hadi arayalım.
Oo parti.
Alo. Irmak. Sen aramayacak mısın kimseyi?
Ha İsmail alo alo. <laughs> Alo bir şey diyorum.
Alo. Irmak. Bak.
Partiye gidin hadi.
Herkese haber ver, tamam mı?
Tamam. Herkese haber ver, tamam tamam tamam.
Tamam mı? Evet.
Bu kızların konuşması amma uzun oluyor ya.
Tamam tamam. Evet ya. İyi yapmışsın ha gerçekten yani. Çok zor ya bu şeyler ya.
En iyisi ben şurada yatayım, bu kırk saat konuşana kadar ben uyuyayım.
Bak bir sürü kişi çağırdık, tamam mı? Sen haber verirsin hepsine, ben uğraşamam, tamam mı? Ha tamam tamam. <laughs> Evet ya, o işler öyle ya. Ha tamam tamam, görüşürüz hadi. Murat, ben haber verdim herkese.
Aa ha, yarım saat geçti ya. Oh be.
Ne yarım saati ya? İki dakikada konuştum ya.
Seni seni konuşmanı beklerken uyuyakaldım.
Mükemmelsin ha Murat ya. Benim konuşmamı beklerken uyuya mı kaldın? Allah Allah ya. Aa merhaba.
Merhaba.
Aa, muah, muah.
Hoş geldin kanka.
Hoş geldin.
Açak.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi geç.
Bir şey sadece biz mi varız ya?
Kimse gelmedi mi? Evet, sadece siz varsınız.
Başka kimse çağırmayacak mısınız?
Çağırdık herkesi. Aa hoş geldiniz. Muah, muah.
Oo hoş geldin kanka. İyidir ha.
Sadece biz mi geldik? Evet, bir de biz varız burada gördüğünüz üzere. Aynen aynen. Başka kimse gelmedi mi? Gelmedi gelmedi. Ding dong ding dong. Ben kapıyı açarım. Aa, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz kankalarım. Çocuklarım denilir Gül ya.
<laughs> Ya öyle sanırım işte. Hadi geçin oturun.
Ya sen burayı da kaptım.
Oo, bombana pompon gelmedi mi? Evet gelmedi.
Bayağı kalabalığız ha.
Iptıs ıptıs hadi eğlenelim hadi eğlenelim.
Hadi. Aa!
Bu arada aradan yarım saat geçti hala bonbonlu popun gelmedi. Ding dong ding dong.
Evet, onlar sabaha gelirler. Şimdi sabaha, gel sabaha gelecek miydiniz?
Merhaba biz geldik.
Sabaha mı gelecektiniz kankalar?
Yok yok akşama geldik biz.
Evet ya, biz akşama geldik. İyi o zaman.
Siz niye geç kaldınız ya?
Siz niye geç kaldınız?
Ya işlerimiz çıktı işte ya.
Ya işte iş güç.
Sormayın yani. Derken
Vakit bitmedi.
partideki herkes partideki
Partideki herkesi kaçıracaksınız.
siz partideki herkesi kaçıracak.
Partideki herkesi kaçıracaksınız.
Bu arada alın bu bardakları.
Evet.
Bunları içirin.
Evet içirin. Bu arada nasıl aralarına gireceğiz?
Hadi gelin gidelim.
Artık onu da siz düşünün.
Aynen.
Düşünemezseniz artık bilmiyorum.
Ben bir fikir buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin hadi. Tamam.
Bence bakın biz e, bakın Kayu ve Nur siz garson kılığında girin oraya ve onların hepsini içecek getirin.
Bence ben buldum. Ben buldum. Biz evet garson kulübüne girelim ve Bulut'la Banu da siz ikiniz de şeyde durun. Yani arkamızda ya da altta şey oluyor ya böyle garsonlarda, onda durun.
Yani
Kerim'le Papatya siz de etrafı gözetleyin giderken.
ama biz de kaçıracağız. Hepimiz beraber kaçıracağız.
Tamam hadi gelin hadi kaçıralım.
Hadi gelin. Şu bardakları da alın bu arada.
Evet.
Gelin.
Gelin arkadaşlar.
Herkes girmesin bu arada. Kayu tek sen gel.
Bu arada evet bu şey diyeceğim bu arada neydi? Gel kılık değiştirelim.
Tamam.
Efendim ıı, gazozlarınız geldi.
Ee, şey um, sularınız falan gel.
Evet herkes içebilir.
Tamam.
Arkadaşlar içime bir şey oluyor ya.
Bana bir şeyler oluyor.
Ee, uykum çok kötü geldi.
Benim de.
Benim de uykum geldi.
Hadi gelin.
Hadi gelin arkadaşlar kaçıralım.
Papatya Banu hadi.
Evet evet efendim hepsini getirdik. Evet efendim. Evet efendim getirdik hepsini. Evet efendim getirdik. Getirdik hepsini. Evet şimdi. Evet şimdi sıra size geldi. Evet şimdi sıra size geldi. Şimdi vuracağım hepinizi.